Evet arkadaşlar, bugün başlıkta da gördüğünüz gibi dünyanın en çok indirilen tekstür pack'ini tanıtıyorum. O zaman daha fazla beklemeden videoya geçelim. Evet, bu arada oyun başladı. Tekstür pack'i de bir yandan görüyorsunuz. Arkadaşlar, dediğim gibi dünyada en çok indirilen pack'lerden birisiymiş. İndirme bilgisi arkadaşlar, ChatGPT'nin dediğine göre 670 binden fazlaymış. Bu arada benim yanım yeşil var. Kırmızıymış bu arada yan tarafımız. Arkadaş tahtayla kaplamaya karar vermiş. Onu şöyle bir eleyelim. Yandan da kıralım. Bu arada tekstür peki ben beğendim. Sol üstten de FPS'i görebilirsiniz. Şöyle bir eleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eledik. Bu arada arkadaşlar, tekstür pack'in indirme linkini 20 like'da artı 20 like'da vereceğim. Direkt açıklama ve yorumlar kısmına sabitlerim yüksek ihtimal. Siz de like atarak direkt erişebilirsiniz veya direkt Discord sunucumuza gelerek artı 20 like'ı beklemeden direkt indirebilirsiniz. Şöyle yeşile geldik. Hemen yeşil kıralım. Yeşil sarıya spam kill atıyor bu arada. Oyunun sesini ekleyemiyorum maalesef. Kulaklığım bozuldu. Şu an sadece aldığım o Rampage bemol mikrofonundan ses kaydı alıyorum. O yüzden kusura bakmayın, kulaklığım bozuldu dediğim gibi. Sarı nereye gidiyor? Bir saniye, sarı geliyor. Tamam, sarıyı eledim sayılır. Şöyle. Bu arada yeşil cleanup'a geliyor. Hayır, çal onu. Çaldı ya. Şöyle o zaman. Lan sarının bir de duruyormuş. Bir saniye şunu yiyeyim. Oğlum sarı ne ara doğdu hem? Bir saniye. Gap artı dur. Demir kılıçtayım galiba şu an. Tamam. Arkadaşlar bir hak daha vereceğim. Şunu bir kullanayım. Şöyle hemen bir arkadaşımızı rekti. Allah fazla vuruyorsun sen gencim. Şöyle eledik. Bu arada Pekin envanterine Sky'ını falan görüyorsunuz. Şöyle göstereyim aşağısını falan. Bu arada videoda çok ilerlememişken bir abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Videolardan haberdar olmak için. Bu arada turuncu gidiyor. Çok güzel. Biz de arkadan kıracağız hemen. Böyle kırdım. Turuncu şu an ne oluyor lan diyor. Bu arada hiç ölmedik şu ana kadar değil mi? Mükemmel. Ben de bombamı aldım. Bomba jump yapa yapa gideriz olmalı. Bu arada iki yan base'miş. Yani direkt çaprazına gidip bizi kırabilir. Çaprazımız olduğu için. Evet, öyle de yapmış yani. Biz de onun base'ine doğru gidelim. Atlayabilir. Atlamayabilir. Turkuaz geliyor bu arada. Oo, TNT jump yaptı. Hile mi lan? Aa, tutunmuş. Şöyle hoppa eledik. Evet, ikinci roundumuz da başladı. Arkadaşlar bu arada loncamıza da gelmeyi unutmayın. Yani loncamda pek adam olmasa da <laughs> pelerin var gördüğünüz gibi. Türk bayrağı pelerinimiz var. Loncanın linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradaki lonca linkine basarak sizler de gelebilirsiniz. Evet arkadaş dümdüz yukarıya çıkmayı tercih etti. Şöyle ama atacağımdan haberi yok. Onu attık. Canımın yarısı gitti. Bir şans daha verdik.
Nerede doğdu? Bayağı ileride doğdu ya. Ama güzel bir combo ve arkadaşı uğurluyor. Evet, yan tarafımızı kolayca eledik ama turuncu elmasa gidiyor. O elmasa gitmeden, bizi görmeden benim onu kırmam lazım bu arada. Şu an drag click'le gidiyorum. Umarım düşmem. Şöyle bekleyeceğim. Gap'imi yedim. Ama sen niye gelmedin ki şimdi, ortaya mı toplayacaksın cidden ya? Bir tane vurdum. Şöyle düştü yani. Boşuna kaçtı. Şimdi zümrütümüzü de toplayalım. Bu sefer elmas ile elmas kılıcı göstereyim. Aa, bize bak mavi geliyor. Ondan önce davranmam lazım. Mavi geldi. Şöyle hemen elmas setimi aldım. Attım bunları. Gel bakayım mavi. Şöyle GP yedirtmeden attık. Tamam, sorun yok. Ulaşma mı var? Yok, o marketin ismiymiş. Geldim. Arkadaş AFK diyecektim. Yazı yazıyordu herhalde chatte ve elendi. Arkadaşlar oyun esnasındayken chatte pek ilgilenmeyin. Bazı şeyleri de alttan alın yani. Ya birazcık uzaklaşmasını bekliyorum. Tamam, oradan atladı. Bu arkadaşı rahatlıkla kırabilir ve atlarım ben base'ime uçarım. Bakalım adamın hareketlerine göre atlayıp atlamayabilirim. Rushlarsa çok güzel olur. Yani gap'imi... Aa, bombamı boş harcadım. Arkadaş ne cesaret ki rushladı ve GG. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için abone olup like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.